Halil Recber piyasalarda gram altın yorumumuz için karşınızdayım. Evet arkadaşlar, daha önce de gram altınla ilgili bahsetmiş olduğumuz gerileme süreci sakin, kontrollü bir şekilde devam ettiğini görüyorsunuz. Daha önce bahsetmiş olduğumuz tepelerin birbirinin altında olması, yeni diplerin gelişebileceğini, yeni diplerin gelebileceğini, dolayısıyla gördüğünüz gibi aslında bir düşüş trendi hareketi içinde seyrettiğini net olarak görüyoruz. Ve daha önce de bahsetmiş olduğumuz önemli ortalamalara doğru isteğin önümüzdeki günlerde de devam edebileceğinden bahsetmiştik ve hatta sık sık yorumlarımızda biz artık 151'den itibaren bir düşüş, arada ulaşabilecek tepkilerin satış fırsatı olabileceğini, çünkü yeni dipler getirebileceğini, tepkilerin satış fırsatı olabileceğini, yeni dipler getirebileceğini, aynı şekilde son yükselişte de bizim tepki olarak gördüğümüz ve bir satış fırsatı olarak işaret ettiğimiz bölgelerden gelen hareketleri görüyoruz. Şimdi buradan gelecek olan satış acaba bundan önce görülen 141 seviyesinin 142-141 seviyesinin altında yeni bir dip mi yapacak? Şu kırmızı hareketli ortalamanın, yani 60 günlük hareketli ortalamanın geçtiği gördüğünüz üzere şu hareketli ortalama arkadaşlar, 60 günlük hareketli ortalama yine bu seviyenin hemen altına denk geliyor gözüküyor. Dolayısıyla önümüzdeki belki 24-48 saat içinde bile burayı görebiliriz. Burada tutunması normal olabilir ama buranın kırılması demek bizim hedef olarak verdiğimiz, potansiyel olarak hedef olarak verdiğimiz zaman içinde ilk etapta 139, arkasından 135 bölgesine doğru gerileme isteğinin devamını görebiliriz gibi gözüküyor. Şu an için tabloya baktığımızda tablonun 144'ün altında geliştiğini görüyoruz. Hemen isterseniz 144 kapanışını alalım ve biz gram altında burada özellikle kapanışı 144.950 yanılmıyorsam dünkü kapanışı aldık. 143.950'ye aldık. Bugün nedir? Nasıl seyrediyor? Hemen isterseniz bunu yorumlayalım. 143.950. Evet, haftalıklar tarafında nasıl bir kapanış söz konusuydu? 147 kapanışı söz konusuydu arkadaşlar. 147 iyi bir satış fırsatı olarak zaten bahsetmiştik. Ve bugün itibariyle 144.450, 143.450'nin önemli bölgeler olduğundan bahsediyoruz ama açılış sonrası gördüğünüz gibi hareketin daha çok aşağı yönlü. 144.150 görülmüş, 143 600 700'ler aralığında gezdiğini görüyoruz. Yani şu bölgede gezdiğini görüyoruz. 144 100'e dokunmuş, daha çok satıcılı bölgede seyrettiğini ve 143 450'nin kırılması halinde daha satıcılı bir süreç görebiliriz. Tabii ki burada 147 Kapanışını eğer haftalık tarafında düşünecek olursak 145.400 altında kaldığı için 143.500'den bahsetmiştik ve sonrasında da 140.800'ler, 140.800, 141.400 gibi haftalık noktada ulaşılabileceği seviyeler olarak da bahsedebiliriz. Bahsetmiştik zaten. Şu an için görüntü bu. Hemen isterseniz buradan haftalık görüntüye bakalım. Evet, çok önemli haftalık ortalamaların altında gelen bir hareket. Belki de teknik analize bakın arkadaşlar. Çok önemli ve gözden kaçan ya da çok fazla değinilmeyen, ben çok kullandığım için bahsediyorum. Önemli bir direnç test ediliyorsa, çok uzun süre bir direnç test ediliyorsa bu kırıldıktan sonra hızlı yükselişler olur ki bizi izleyenler hatırlayacaklardır. Biz Aralık ayında altın fiyatlarında özellikle umutların bittiği yerde 127 dolardan 145 hatta 147 dolarlara, 146 dolarlara gidebilecek bir hareketten bahsetmiştik. 4 hafta boyunca bu rally yaşandı. Sonrasında bir düzeltme hareketinin olabileceğini, buradan alıştan çok daha çok satış fırsatı olabileceğini, dolayısıyla tekrar bu bölgeye bakın eski direnç bölgelerine bir geri çekilme ihtimalinden bahsetmiştik. Şu an için onun gerçekleşmeye başladığını görüyoruz. Zaman içinde belki birkaç haftalık süre içinde biz buralara dokunacağız. Sonrası ne olacak? Tabii ki bu çok önemli. Yeni bir rally mi başlayacak yoksa altın fiyatları artık miadını tamamladı, düşüşe mi geçecek? Bizim tezimiz şuydu. Biz son açıkçası altın fiyatlarında bizi izleyenler hatırlayacaklardır. 2014'ten beri biz, hatta 2013-2014'ten beri altın fiyatlarının içeride bir rally yapabileceği ve biz daha bu fiyatlar 75-80'lerdeyken 150 TL'lerden bahsetmiştik ki görüldü. 145-150 TL'lerden bahsetmiştik ki görüldüğünü de zaten biliyorsunuz. Dolayısıyla bundan sonraki süreç 2016 yılında büyük ihtimalle altın fiyatlarında, 2017 yılında büyük ihtimalle altın fiyatlarında yatırımcı kazanamayacak gibi gözüküyor. Dolayısıyla altın yatırımının bu yıl çok da isabetli bir yıl olamayacağını biz sizlerle bundan yaklaşık 2 ay önce de paylaşmıştık. 127'den alış pozisyonlarımızdan bahsetmiştik. 145 ve üzerinde satış pozisyonlarımızdan bahsetmiştik. Şimdi bu düzeltmenin geldiğini, dolayısıyla aşağı yönde hareketin devamını göreceğimizi söylüyoruz. Beklentimiz bu yönde arkadaşlar. Tabii ki sizlerle çalışmalarımızı paylaşıyoruz. Zaman zaman herkese açıkta paylaşıyoruz ama artık daha çok tabii ki eğitimimize gelenlere ve ders notlarımızı alanlara yönelik olacağını sık sık paylaşmıştık. Gerek hisseler, gerek pariteler, gerek endeksler, gerekse sizden gelen soruların cevaplarını paylaşacağız bu noktada. Tabii ki kanalımıza abone olmayı unutmayın diyoruz. Recber Eğitim ve Danışmanlık internet sayfamızda www.recbereğitimvedanışmanlık.com sayfamızda ziyaret ederek diğer detaylı bilgileri de buradan öğrenebilirsiniz. Ben bizleri izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese bol kazançlar.